Hemen
Merhaba arkadaşlar. Bugün İbrahim Minecraft'ın 4. bölümündeyiz. Aynı gün aynı saat diyeceğim, inanmayacaksınız. Şimdi şöyle, bugün İbrahim Ethem'e konuk olacağız. Kendisi çok istedi. Ben de kıramadım. Şaka şaka, ben istedim.
açıyorum.
Aç.
Giriyorum.
Bugün İbrahim Ethem'in konu olacağız yani.
Hı. Girdim. Bu değişik bir alan. Bir tane akarsu var.
Yeni mi açtın?
Evet.
Kendi kaydından açayım. Merhaba.
Çok değişik. Benim de ilk videom geliyor.
Evet, kendisini de beğenin ilk videosu. Niye bu kadar yavaş oldu?
Nereye gidelim? Şuradan odun keselim.
Oo, buldum buldum buldum. Sen odun kes, ben biraz in keseyim.
İyi.
O şurada orman var, gelsene.
Nerede?
Şuraya döşene.
Dur bir dakika, şu ağacı bitireyim de.
Tamam, gel. Bugün Kadir abim yok. Normalde benim kameradan çekerdik sadece.
Bugün iki kameradan çekiyoruz. Abim de yok.
Evet.
Tuhaf yani. Daha değişik. Tuhaf. Oo, şelale var.
Gelsene.
Neredesin sen?
Neredesin? Gel.
Hani?
Şurada domuz gördüm, onu alacağım.
Abi benimki biraz kasıyor. Bir dakika.
Kasar kasar. Olur olur, geçer bir gün çekeceğim.
Neredesin sen? Benimki şelale kasmaya başladı. Ha, senin ismini gördüm.
Vuruyorum, vuramıyorum. Ne değişik bir cümle oldu da.
Ne oldu ki?
Vuruyorum, vuramıyorum. Lan oğlum, vur lan. Öldü mü o?
Öldü. Aldım eti.
Ben de daha yeni öldü.
İşte bende de daha yeni öldü.
Yani.
Tamam. Crafting table yaptım. Koyuyorum İbo şuraya.
Bir tane kılıç yap bana ya.
Al şunu.
At.
Şuraya attım.
Ayrı yaşayalım mı?
Hayır ya. Şöyle baltayı da yapayım.
Ah, öldürdüm ama hiç çıkmadı ya. Neyse. Oha. La domuz yeri mi ne? Vay arkadaş. Işınlanan domuzlar abi.
Biraz internet kasıyor abi bende de.
İnternetten dolayı mı diyor?
Bence internetten dolayı olabilir.
Hala almıyor.
Şey içeriye gidelim mi diyeceğim.
Aldım daha yeni aldım. Yok yok. Kazma yaptın mı?
Kazmam var benim.
Kazma yapsana. Kazma yapsana. Hadi sen kazma şey yap. Aşağıda maden var ya. Şunları bir taş yapalım.
Maden varmış. Aa, kömür var İbo burada, gel.
Kazma olsa gelir.
Bende var işte.
Sende var da ben niye geliyorum o zaman?
Şey gel. Bu ne yapıyorsun?
Niye? Oo demir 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 demir.
Ne demek lan demir? Bana demir değil bu.
Oğlum crafting table'ı koy da ben de bir şeyler.
Al. Tamamdır, ben kazıyorum demiri.
Aa, demiri aldım.
Oo. Demir alıyorum ben.
Sulayı tekrar yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz ama tekrar.
Hihi, senin yerine ben aldım.
Pametciğim bana bir çubuk bir de...
Ben sana direkt odun vereyim.
Tamam bana bir çubuk ver, birazcık da taş ver. Sen kır ben alayım, anlıyor musun?
He, anlıyorum.
Anladın mı beni Johnson? Kır. Kır birkaç tane daha. Tamam, bu yeter bana.
Odun mu atayım, çubuk mu atayım?
Çubuk çubuk.
Çubuk yapılacak kadar talaş atayım o zaman ben sana.
Gidin.
Çok akıllıyımdır. O nereden çıkacağız?
Çok akıllı.
Şuradan mı çıkacağız? Güzel. Ama bana bir şeyler oluyor. Bir tane olduğun yerde dursana.
Başım mı dönüyor koçum, ne oldu? Olduğum yerde.
Tamam.
Bir balta yapacağız. Ha bitti.
Kazmayla taş mı kazsak ya öyle?
Sen biraz taş kaz, ben de
Odun lazım çünkü bize.
odun çok gerekiyor ya.
Niye?
Bende yok hiç.
Ha, nasıl yok ya? Bende 9 tane var. Oo, demirin babasına gel.
Direkt kütük mü yoksa talaş mı?
Yok, küçük.
9 tane.
Hı hı. Abi yalnız demirin babasına gel abi, ben demir buldum.
Bende eksik kalmıyor o zaman.
Vallahi ismini de demirin babasına gel koyacağım.
Ben direkt konuz yazacağım.
Neyi yazacağım?
Evet, ya ben direkt 4. bölüm yazacağım.
Kasıyor. Bende 20 tane var koçum, artistik yapacağım.
Artistlik yapamazsın. Oh! İbo, İbo, İbo. Mağaraya düştüm İbo. İbo çok kötü mağaraya düştüm.
Tamam anladım.
Aman.
Çok konuşuyorsunuz ya böyle. Aa, tahta bitti ya.
Dur.
Ne dünyaymış.
Ben şunları
Bırak ben Sabredince hiç öyle ermiyor. Abi şarkı söyleyesim var.
Abi ne sıkıntım var? Benim bir şey sıkıntım var. Ha, kömür.
Pamet zombi kaç.
Bilmiyorum, kapatayım mı?
Kapat.
Aynen, bence kapatalım bir tane de.
Ma diyecektim ben.
Başlama.
Ya kapat diyecektim de kapatma ya.
Oh be, iyi kasma durdu abi. Ben
Kapat da oğlum, level falan kasak biraz.
işte kapattım.
Ya aç yani.
Yok abi.
Oğlum kapatınca nasıl level kasmayı düşünüyorsun?
Ya işte kömür kadar. Aynen.
Kömürden gelen level da sanki.
Evet, <laughs> çok fazla level'ım oldu İbo.
Dünyada yok yani.
Daha bir levelim bile gelmedi.
1000 level oldum ya.
Ben daha bir level bile olamadım.
Ben oldum bir level. Şimdi 2'ye gireceğim inşallah.
Ben o da olamadım. Ben sarıya sıkıştım. Ben bir olabilirsem çok mutlu olacağım.
Demire gelmiyor ama. Ama demire gelmiyor ki.
Ya İbo benim demirleri çalma ya.
Benim canımı sıkıyor ki. Nereden sen demir alıyorsun? Ben madenden organik olarak yaptım. Ya Pamet lütfen şey yap ya. Zombi aç ya.
Ya ya.
Ben level kasacağım.
İyi tamam ya, açıyorum.
Bir tane kazma yapıyoruz ha.
Ama bir tane açıyorum.
Lan.
Şu alo fırından demir alma.
Almayacağım, ekleyeceğim. 7 tane mi var?
7 tane.
2 kazma yapak, biri de yedek olarak kalsın. Ben de şöyle bir sorunumuz var ama. Aa, yok sorun o sorun.
Nasıl bir sorun?
Zombi açtın mı?
Açtım, bir tane açtım ama. İbo.
Koçum 2 yap ya.
Ya abi ya.
2 yap. Ya 2 yap zaten oldu 8 dakika.
İyi iki yapacağım. Senin için iki yapacağım. Başta bir. Tamam.
Full yap ya.
Lan ne yapıyorsun sen ya? Şu neredesin? Ne yapıyorsun sen harbiden ya? İki tane kazmayı yaptım.
Evet tamam kapat. Oo, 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 çok dehşetül vahşetül bir yer buldum Pamet. Yalnız buraya iyice bir donanıp gelmemiz lazım.
Gel bu.
Dur bakayım şurada ne varmış, dur bakayım.
Sana atayım abi İbo şunu.
Ne mal bir yermiş be ya.
İbo al.
At.
Bu arada sen İbrahim oyunda ismini vazgeçmişsin anlaşılan.
Artistlik yapmadan atsan ya. Niye ki?
Şu anda isminde öyle. O yok ondan.
Ha biliyorum da şey ya, Hunger Games'e falan.
Ya ben taş kılıç yapacağım.
La la ho la la ho la la ho da. Dı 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 dı. Şimdi şey kaşarlı.
Şöyle. Evet güzel.
Bir adet domuz müftahım vardır. Vurdur.
İbo. Bir şey değil mi?
Ha. Ha bir şeyler at da.
Abi benimki videoyu ortada kesmiş mi ne?
Püftek yapar. Niye ki?
Bilmiyorum.
İşte beceremiyor ya.
Abi iyi.
Başında büyük olmayınca beceremiyor. Ne bakayım?
Bak gözükmüyor. Ana.
Senin video bay bay olmuş bana.
Ciddi olmuş mu?
Beni takip eder ya. Müthiş bir yer buldum ben ya.
O tavuk gördüm dur. Aa yumurta bıraktı lan gözümün önünde. İzle.
Abo.
O zaman sen koyacaksın videoyu.
Zombiyi bir kapatır mısın?
Niye? Oğlum bir aç bir kapat ya.
Kapat. Gelir misin buraya ya?
Kapattım. Neredesin oğlum? Hangi gelmiyor?
Okamam ben ya.
Ya inşallah video çekiyorum. Oo üstte demir var lan.
Hadi be. Ne demir oğlum? Kafasını yaşıyorsun ya.
Üstten demir aldım bir tane, eritilmemiş.
Eritilmiş olacaktı, ne koyardım.
Bir şey eritilmiş aldık. Ya of ya abi ya.
Nasıl beceriyorum bilmiyorum da. Zombiyi kapattın mı?
Evet.
Atlayak mı o zaman kapalıysa? Bir bak.
Ya dur abi ya. Ya keşke video gitmeseydi.
Ha oğlum üşeme olsam mı lan işte.
Vah. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Beni aşağı indiriyor. Allahu Ekber. <laughs>
Zombi kapalı değil mi koç? Bak ben gerçek hayatta da korkuyorum şu anda.
Gel.
Öyle bir şey olacak diye.
Uf. Bu kadar demir bulacaktım ki. Abu bulduk.
Uhu.
Kömür de var şurada. Aa bende hiç lamba yok.
Lan bebeler fısıldaşıyorsunuz ama.
Yani duyuluyor burada.
Duyuluyor burada, aynen öyle. Artistlik yapmayacaksınız.
Pamet, çok kötü şeyler görüyorum burada.
Neyler?
Hiçbir şey. Onun için çok kötü oğlum. Mağaraya girip de hiçbir şey görmemen ne demek olduğunu biliyorsun.
Ben o su buldum lan. Su kaynağı.
Aferin, çok haklısın.
Lan küçücük su kaynağı.
Ben demirle kazıyorum.
Ben demirle kazıyorum.
Tahtayla mı? Gelir misin lütfen ya artık?
Geldim. Oo, nereye gittin lan sen?
Ya of, mantar mantar.
Biz burada kayboluruz ha. Abi bir dakika, ben lamba yapıyorum.
Ezberledim kanka, merak etme. Yukarıda demir var da bu katman taşına kadar gidiyor herhalde.
Ne oynuyorsunuz?
Iy, yarasa var.
Sus, video çekiyoruz.
İğrenç.
Gel.
Iy, öf, öf, öf. Korkmaya başladım ben abi. Gel yürüyek.
Ya tırsma abi ya.
Tamam.
Bir vuruşta geberdim.
Gel,
Neredesin abi sen? Ha,
dibinde olabilir miyim acaba?
Olabilir misin? Olabilir misin?
Tepede var bir tane.
Tepede.
Bu bölümlük kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölüm anında geliyor.
Abone.